Cihan ve Alya arasındaki bağ her geçen gün güçlenirken, bu durum Mine'nin içindeki korkuyu daha da körükler. Alya'nın gitmemesi ve Cihan'ın onun yanında olması, Mine'yi yeni ve daha tehlikeli bir plan yapmaya iter. Ancak bu kez, aldığı kararlar yalnızca Alya'yı değil, Cihan'ı da etkileyecek sonuçlar doğuracaktır. Ecmel, Kaya ve Zerrin'in arasını açmak için yaptığı planı daha da ileri götürmeye karar verir. Mahmut ile olan işbirliği yeni bir boyuta taşınırken, Nare ve Şahin arasındaki gerilim de artmaktadır. Nare, Şahin'in desteğini isterken bir yandan da ona karşı duyduğu kızgınlıkla mücadele etmektedir. Öte yandan, Şahin kendini büyük bir çıkmazın içinde bulur. Ecmel'in teklif ettiği anlaşmanın şartları netleştiğinde, Cihan'la olan bağının tamamen kopma noktasına gelebileceğini anlar. Ancak Şahin'in vereceği karar, yalnızca kendisini değil, Cihan'ı ve çevresindeki herkesi etkileyecektir. Alya ve Cihan'ın görev sırasında yaşadıkları olayın etkileri henüz bitmemiştir. Cihan, Alya'nın kendisi hakkındaki düşüncelerini değiştirecek bir adım atar. Alya bu adımla şaşkına dönerken, içindeki karmaşık duygularla yüzleşmek zorunda kalır. Bu bölüm, karakterlerin hayatında önemli dönüm noktalarının yaşanacağı bir süreç olacak. İhanetler, yeni kararlar ve beklenmedik gelişmeler, hikayeyi daha da derinleştirecek. Cihan ve Alya'nın yolları kesişmeye devam ederken, aralarındaki duyguların sınavı giderek zorlaşacaktır.